Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün biz Hatice'nin kumbarasını patlattık. Evet. Burada paraları var. Normalde 10 lira, 5 lira falan da ama babamla da tümlettik bütün paraları. Evet, burada şimdi kaç lira Hatice'nin parası olduğunu sayacağız şimdi. Bakalım kaç lira çıkacak. Sen kaç lira çıkar Hatice?
Bir.
1 lira mı? Abartma yani.
Anneciğim.
Neyse, hadi biz saymaya başlayalım. Değil mi Hatice? Evet ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi paraları saymaya geçelim.
Gel.
Evet arkadaşlar, burada bütün paralar. İlk olarak şu 2 200'den başlayalım. 200, 400. Burada 400 lira. 100 lira, 500. 550. Ay, yanlış mı saydım? 200, 400, 500, 550, 570, 590 lira. Evet, tam tamına 590 lira çıktı arkadaşlar. Bozuk paraların hepsini yeni kumbaralar aldık Hatice ve bana. Bu benimki arkadaşlar. Bu da Hatice'ninki. Ve babamız bize dedi ki arkadaşlar, burada şimdi kaç lira vardı? Eğer paranız 500'ü geçerse, zaten 590 lira. 90 lira geçmiş arkadaşlar paramız. Size istediğiniz her şeyi alacağım dedi. Biz bunları 5 liramızla aldık bu kumbaraların. 595 liramız vardı yani anlayacağınız. Evet, bu şekilde 2 liraydı tanesi, 1 liramız arttı. Ondan sonra 25 kuruş, 10 kuruş falan çıktı. Onları bunlara attık. Demek olduğumuz üzere eğer paranız 500'ü geçerse, dediğim üzere 590 lira oldu. 500'ü geçti değil mi Hatice? Evet, çok güzel kumbara. Evet, Hatice bunu seçti arkadaşlar. Çanakkale'de bir yer burası. Çok güzel ama bence. Evet, dediğim üzere biz de Hatice ile ne isteyelim diye düşünüyorduk. Ve aklımıza şöyle bir fikir geldi arkadaşlar. Biz dedik ki arkadaşlar, biz Hatice ile beraber niye bir tane daha kumbara istemiyoruz dedik. Bir tane daha kumbarayı ne yapacaksınız falan diye sorarsanız, biz şöyle düşündük arkadaşlar. Bunların ikisini de tepesine kadar zaten bozuk para hiç biriktiremedik şu anda denk bir kumbaramızda, değil mi Hatice? Evet, yani tepesine kadar böyle bir çok ağır bir kumbaramız olsun istedik. Ve bunu öyle yapacağız. Diğer alacağımız kumbaradan ise arkadaşlar aldığımız bütün kağıt paraları ona atacağız, değil mi ablacığım?
Evet, bunlar da yani bu kumbarayla bu kumbarada bozuk paralarımızı biriktireceğiz. O alacağımız, yani babamızın bize alacağı kumbarada ise bütün kağıt paralarımızı biriktireceğiz arkadaşlar. Böyle bir karar aldık Hatice ile, değil mi ablacığım?
Ne?
Evet, şimdi biz size kumbaralarımızı gösterelim be. Bu benimki arkadaşlar. Üstünde bir tane cami var. Bakın böyle yani. Çok güzel bir kumbara. Benimki böyle arkadaşlar. İçine şimdi bozuk paralarımızı attık. Öbür kumbaramızdan çıkan patlattığımız. Bu da Hatice'ninki. Burası Çanakkale'de. Şehitler neydi unuttum ismini. Böyle burada da Türk bayrağı var Hatice, bak seninkinde. Hatice'ninki de böyle bir kumbara işte arkadaşlar. O yüzden kağıt paralarımızı içine atmadık. Evet, üst üste koyalım. Evet, dediğim üzere bu kağıt paraları o yüzden içine atmadık. Normal daha fazla paramız vardı. Dediğim üzere babamla tümlettik ama yine aynı sayıda paramız. Aynı miktarda yani ancak. Hatice hatta bana kızdı, niye paramızı aldı, harcadınız mı, aldınız mı diye. Ama sonradan olayı anlayınca yani anlaşınca hayır içine atma ablacığım. Kabullendi yani, artık bize kızmıyor değil mi ablacığım? Evet, bu şekilde. Hadi sen de bir tane paraları say. Kaç lira çıkacak? Bu kaç lira Hatice?
Bir.
Bir mi? 20 lira ablacığım bu bak. Üstünde de yazıyor hatta 20 diye bak. Gördün mü? Bu 20 lira. Bu kaç lira peki ablacığım?
Bir.
Hayır, bu da bir değil ha. Bu 100 lira. Bak üstünde bunun da 100 diye yazıyor.
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Evet, bunları şöyle buraya koyalım. Şimdi buradan başka bir kağıt para çizeyim. Yine 20 liraya seçelim arkadaşlar. Bu kaç lira? Hayır, onu birazdan. Bu kaç lira?
4.
4. Bu sefer biraz arttırdın ama bu 4 lira değil. 20 liraydı. Şu parayla aynı. Evet. Şimdi bunların ikisi kaldı son olarak. Bu kaç lira? 2 lira arkadaşlar. 2. Hayır. Bu 200 liraydı. Bu kaç lira?
4.
4. Bu sefer 2'den biraz arttırdın ama 4 lira değil. Bu 200 lira ablacığım. Evet. Bu 4 değil, evet. Kaç lira peki? 50 lira arkadaşlar bu. 50. Evet, bunu doğru bildin. 50 liraydı bu. Evet. Bir tane kumbaralarına fotoğrafını çekeyim, gel. Tutun. Şöyle eline koyalım. Gel. Çekiyorum. Hatice bak.
Dur. Çektim. Şöyle annem sen kumbaralarını göster. Çektim. Tamamdır. Evet. İşte bu şekilde arkadaşlar. Biz birazdan yeni kumbaramız gelince videoya devam eder miyiz bilmiyorum. Ama onu bir dahaki videomuzda göstereceğiz, değil mi ablacığım? Evet. Bu videoda gösteremezsek. Yüz ifadesine bakın şunun. Evet. Bu şekilde işte arkadaşlar anlatacaklarımız. Evet arkadaşlar, videomuz burada sona erdi. Evet, videodan çıkmadan önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.